Ground shake.
Merhaba sevgili dostlar, Matematik Fatihi kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sayı problemlerinde mum problemlerine ayrı bir test hazırladım. Klasik sorulardır. Şimdi dostlar, öncelikle mumların boyları genelde verilmez. Eğer boyları verilmezse uzunlukları aynı olmak şartıyla mumların yanma sürelerini ekokunu boy olarak alabiliriz. Daha sonra o boya göre birim zamandaki erime hızlarını hesaplayacağız. Genellikle kalan boylarına göre sorular sorulur ve daha sonra denklemimizi rahat bir şekilde kuracağız. Tabii soruları beraber çözmemiz lazım. Evet, ilk sorumuza bakalım. Bakın uzunlukları aynı. Uzunlukları aynı olan iki mumdan biri 12 saatte, diğeri 30 saatte eriyip bitmektedir. Mumlar aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin 4 katı olur demiş. Şimdi şöyle yapalım. Uzunlukları aynı olduğu için şöyle iki tane mum çizeyim. Bu kaç saatte? 12 saatte. Bu kaç saatte? 30 saatte. Şimdi 12 ile 30'un ekoku 60. Eğer bunu hemen bilemezseniz 12 ile 30'un burada ekokunu rahatlıkla hesaplayabilirsiniz. Evet, 2'ye böldüm 3, 15, 3'e böldüm 1, 5 ve 5'e böldüm 1. Gördüğün gibi ekok ne oldu buradan? 60 çıktı. O zaman bu mumların boyları ne olsun? 60 birim. Yani burada ne olsun? Santim falan hiç fark etmez. Şimdi boyları 60 ama bunların erime hızları. Şimdi birincinin erime hızı 12 saatte 60 gidiyorsa 1 saatte ne kadar gider? 5. İkincinin erime hızı 30 saatte 60 gidiyorsa 1 saatte ne kadar gider? 2. Şimdi mumlar yakıldı. Mumlar şöyle alevleri var diyelim. Evet. Mumlar yakıldı ve böyle erirler aşağıya doğru ve böyle boyu kalır. Kalan boyu burasıdır. Şimdi bunun kalan boyunu yazalım. 60 eksi 5x. Neden? Çünkü bir saatte ne kadar eridi? 5. 2 saatte 10. Değil mi? Kaç saatte bilmiyorum. Zaten kaç saat sonra diyor. İlk saat olsun. 5x eridi ve kalan boyu budur. Bu da böyle yukarıdan erir. Bu da 2x erir. O zaman bunun kalan boyu nedir? 60 eksi 2x'tir. Şimdi burada birinin boyu diğerinin 4 katı olur demiş. Gördüğün gibi bu daha büyük boyu. O zaman bunun 4 katı olur. Mum sorularında, özellikle mum sorularında birinin boyu diğerinin boyunun der. Yani sen küçüğünü sen anlaman lazım. Daha çok erimiş, daha küçük boy kalır. Bu 4'ü buraya dağıtayım. 240 eksi 20x.
Diğer tarafta da 60 eksi 2x. Şöyle yapalım. Bunu buraya atalım. Artı 20x olur. 18x. 60'ı buraya atalım. Ne olur? 180 kalır. 18'e böldüm her iki tarafı. X zaten kaç diye söylemiştim. 10 bulunur. Doğru cevabımız nedir? B şıkkıdır. Uzunlukları aynı olan iki mum aynı anda yanmaya başladığında biri 2 saatte, diğeri 3 saatte tamamıyla yanarak bitmektedir. Şöyle yapalım. Uzunlukları aynı iki tane mum alalım. Biri 2 saatte, biri de 3 saatte yanıyormuş. Bunlar nerede birleşir? Ekokları 6. Boylarına 6 diyelim. Şimdi birincinin hızına bakalım. Hızı genelde V ile gösteriyoruz. 2 saatte 6 ise 1 saatte 3. İkincinin hızına bakalım. 3 saatte 6 ise 1 saatte ne kadardır? 2. Erime hızlarını da yazdık. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra? Kaç saat sonra olsun? X saat sonra olsun. Birinin boyu diğerinin boyunun 1 bölü 3 olur. Şimdi bu aşağı doğru eridi ve kalan boyu bu. Ve kalan boyu bu. Yani 6 eksi 3x kalan boyu. Bu da aşağı doğru eridi ve kalan boyu bu. Yani 6 eksi 2x. Şimdi hangisi büyük hangisi küçük? Birinin boyu diğerinin 3'te 1'i olur. 1 bölü 3 olur. Şimdi büyüğünün 3'te 1'i olur. Şimdi büyük olan hangisidir? Bak bu çok erimiş, küçük, bu az erimiş, büyük. Bu büyüğünün 3'te 1'i demek 3'e böleceğiz. Yani 1 bölü 3 ile çarpacağız. Denklemimizi kurduk. Bu 3'ü bu tarafa atalım. 18 eksi 9x eşittir 6 eksi 2x. Bu 3'ü buraya attık. Ondan sonra her iki tarafta bilinmeyen var. Az olan çok olanın yanına 9x'i buraya attım, artı olarak geçti. 6'yı buraya attım, eksi olarak geçti ve her iki tarafı x'in katsayısına bölelim. Ve x'i ne bulduk? 12 bölü 7. Doğru cevabımız nedir? D şıkkıdır. Boyları birbirine eşit olan 3 mumdan A mumu 15 saatte, B mumu 20 saatte, C mumu 10 saatte tamamen yanıp tükenmektedir. Evet, 3 tane mum yapıyorum. Boyları aynı. A mumu 15 saatte, bu A mumu olsun. B mumu 20 saatte, bu da B mumu olsun. C mumu da 10 saatte. Bu da C mumu olsun. Şimdi bunlar nerede birleşir? 15, 20, 10 kaçta birleşiyor? 60. Dediğim gibi bunun ekokunu hesaplayacaksın. Evet. Şimdi bunların erime hızlarını yazacağız. 15 saatte 60 ise 1 saatte ne kadar gider? 4. 20 saatte 60 ise 1 saatte ne kadar gider? 3. 10 saatte 60 ise 1 saatte ne kadar gider? 6. Erime hızlarını da hesapladık.
Evet, mumlarımız şöyle. Mumlarımız evet böyle yanıyor. C mumu tamamen yanıp tükendiği anda, C mumu tamamen yanıp tükendiği anda A ve B mumlarının kalan boyları oranı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi C mumu yanıp tükendiği anda C mumu 6 saatte, 10 saatte bitiyor değil mi? Demek ki 10 saat geçecek. C mumu ne oldu? Sıfırladı kalan boyu. Bu 10 saat 3 ile gidiyorsun. 10 saatte ne kadar erirsin? 30. O zaman bunun kalan boyu nedir? 30 kalır. Bu 10 saat 4 ile 10 saatte ne kadar? 40. O zaman bunun kalan boyu nedir? 20. O zaman burada kalan boylar oranı 20 bölü 30 yani 2 bölü 3 veya tam tersi olacak. Cevaplarda bunu vermiş ve doğru cevabımız B şıkkıdır. Biri diğerinin iki katı uzunlukta olan iki mumdan uzun olanı 3 saatte, kısa olanı 5 saatte yanıp bitmektedir. İkisi birlikte aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun 3 katı olur? Şimdi olmadı. Biri diğerinin iki katı uzunluktaymış. Evet. Uzun olanı 3 saatte, kısa olanı da 5 saatte yanıp bitmekteymiş. Şimdi 3 ile 5 nerede birleşir? Şu yani eşit olan kısmına göre 15'te. O zaman buraya 15 diyeceğim. Buraya 15 diyeceğim. Dolayısıyla uzun olan 30 olacak. Şimdi yanma hızlarına gelelim. Şimdi 3 saatte 30 yanarsa 1 saatte ne kadar yanar? 10. 5 saatte 15 yanarsa 1 saatte ne kadar yanar? 3. Evet. Bunu da birazcık dikkat etmek gerekiyor. Evet, mumlarımız bunlar. İkisi birlikte aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra kaç saat geçsin? X saat geçsin ve birinin boyu diğerinin boyunun 3 katı olur. Şimdi bu 30'du. 30'dan onar onar yanıyorum. Kalan boyum bu. Bu 15'ti. 15'ten üçer üçer yanıyorum. Kalan boyum bu. Şimdi hangisi daha uzun, hangisi daha kısa bilemedim. O zaman şöyle yapalım. Ben diyorum ki bu kısa olsun. Yani böyle geliyor buraya. Bu kadar kalıyor. Bu da böyle geliyor. Bu kadar kalıyor. O zaman şöyle yapalım. Ben diyorum ki bu kısa olsun. Diğerinin 3 katı olur. 15 eksi 3x'in 3 katı olur kalan boyu.
O zaman burası ne yaptı? Bu 3'ü buraya dağıtalım. 45 eksi 9x 30 eksi 10x ve bunu bu tarafa attık. X bunu bu tarafa attık. Eksi 15. Bakın ne oldu? Eksi 15. Yani yanlış oldu. Aslında iyi bir yanlış oldu bu. Çünkü kestiremediydim hangisinin kısa olduğunu. O zaman bunları siliyorum dostlar. Demek ki kısa olan diğeriymiş. Çünkü dedim ya her zaman birinin ve diğerinin der. Söylemez küçüğünü büyüğünü. O da bir soru sonuçta. O zaman şöyle yapalım. Kısa olan buymuş. 3 katı olur diğerinin, yani kısa olanın 10x ve öbürü 15 eksi 3x. Denklemimizi kurduk. Dağıtalım bunu. 90 eksi 30x eşittir 15 eksi 3x. Her iki tarafta bilinmeyen var. Az olan çok olan. Bu eksiyi buraya attım. Artı olarak geçti. 27 kaldı. Bunu buraya attım. 75 kaldı. Ve her iki tarafı da x'in katsayısına böldüm. 27'ler gitti. Bunu da 3'e böldüm. 9 oldu. Bunu 3'e böldüm. 25 oldu. Cevabım neymiş? 25 bölü 9. Yani C şıkkıdır. Evet, bu da güzel bir soruydu. Farklı maddelerden yapılmış iki mumdan boyu diğerine oranla daha uzun olanın erime hızı kısa olanın 6 katıdır. İki mum boyları eşitleninceye kadar yakılıyor. Bu süre zarfında büyük olan mumun boyu ilk boyuna göre 5'te 3 oranında azalıyor. Buna göre mumların yakılmadan önce boyları oranı kaçtı? Şimdi boyları böyleydi. Boyları böyleydi. Sonra eşitleninceye kadar yandı. Eşitleninceye kadar yandı. Boyu diğerine oranla daha uzun olanın erime hızı 6'ymış. Yani 6 katıdır diyor ya. Küçüğüne yani 1 dersem büyüğüne 6. Tamam. Sonra iki mum eşitleninceye kadar yakılıyor. Böyle yukarıdan aşağı kadar yanıyorlar. Ve bu süre zarfında büyük olan mumun boyu ilk boyuna göre 5'te 3 oranında azalıyor. 5'te 3 oranında azalıyorsa burası 3x ise burası 2x olur. O zaman burası da ne olur? 2x olur. Şimdi 6 ile 3x kadar gidersem 1 ile ne kadar giderim? Şimdi burası ne kadar olacak? X bölü 2. O zaman olmadı. O zaman küçük bir hareket yapalım. Gelin biz buraya 6x diyelim. Buna da ne diyelim? 4x diyelim. Buna da 4x diyelim. Şimdi 6 ile 6x kadar eridiysem 1 ile ne kadar eririm? 1x kadar eririm. O zaman önceki boyları oranı kaçtır? Bunun boyu kaç oldu?
10x oldu. Bunun boyu kaç oldu? 5x oldu ve önceki boyları oranı kaç oldu? 2 oldu. Bu da değişik bir soruymuş. Bu arada dikkat edin. Erime hızlarını ne dedim? Hemen 6 katı 1'e 6 dedim. Çünkü biliyorum ben bu oranlarda sadeleşme olacak. Onun için bir bilinmeyen kullanmadım. Daha rahat anlaşılsın diye boylarına tabii x'li falan bir şeyler verdim. Yukarıdaki grafikte, daha sonra grafikle ilgili testlerimiz olacak ama buraya bir tane mumlu attım. Yukarıdaki grafikte aynı anda yakılan iki mumun boylarının zamana göre değişimi gösterilmiştir. Kaçıncı dakikada mumların boyları eşit olur demiş. Yani şu boyları eşit ve şu dakikayı soruyor bana. Kaçıncı dakikada bu boyları eşit. Şimdi bunların erime hızlarını bulalım. Birincinin boyu 60 ve erime hızına bakıyorum. Erime hızı. Şimdi 40 dakikada 60'ı götürüyorsam erime hızım nedir? 3 bölü 2'dir. Nasıl hesaplıyorum ben bunu? Şimdi aslında doğru orantı var burada. Veya direkt şöyle yapabilirsin. 60 eşittir erime hızım çarpı 40 dakika. Böyle sadeleştirince 3 bölü 2 yapıyor. İkincinin erime hızı 40'mış boyu 60 ile eriyormuş. O zaman erime hızı nedir? 2 bölü 3'tür. Tamam. Erime hızlarını ayarladık. Şimdi ne kadar zaman geçecek? X. O zaman şöyle yapacağız. 60 eksi 3 bölü 2x. Kalan boyu yani şurası. 40 eksi 2 bölü 3x. X dakika sonra erime hızı 2 bölü 3 ya. X kaç dakika geçti? X dakika onunla çarpıyorsun. Ve kalan boyu gene burası olacak. Birbirine eşit olur. Dolayısıyla bu denklemden x'i bulduk mu soru bitiyor. Ama birazcık gıcık olmuş. Gelin biz bunu şöyle yapalım. X'leri bir tarafa atmadan her yeri 6 ile bir eşitleyelim paydaları. O zaman bunu 6 ile genişletirsem bu ne olur? 360 olur. Eksi paydayı 6 yapacağım ya, bunun paydası 1. Bunu 3 ile genişleteceğim ama. Bu da ne oldu? 9x oldu. Bunun paydası da 1. Bunu 6 ile 240. Bunun paydası 3 olduğu için bunu 2 ile eksi 4x oldu. Şimdi böylesi daha güzel oldu. Rasyonel ifadeden kurtuldum. Eksi 9'u buraya attım. Artı 9 oldu 5x. Bunu buraya attım. 240 ve 120. 5'e böldüm. 2, 4, 24. Ve doğru cevabımız nedir? B şıkkıdır. Evet dostlar, mum problemleri aslında harekette de anlatılabilecek bir konu ama genelde sayı problemlerinde geliyor. Mum problemleri, klasik sorular nasıl yaklaşacağımızı anlattım. Boyları eşit verilecek. Eşit verilince ne olacak? Ekokları alınacak. Ekoklarından sonra boyları belirlendikten sonra hızları bulunacak ve Kalan boylarına göre denklem kurulacak. Boyları eşit vermediği birkaç soru da ayarladım. Güzel sorular bence. İnşallah faydalı olmuştur. Hadi kalın sağlıcakla.